Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 27 Aralık 2024 Cuma gününün 10 numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat 20'den sonra anında 10 numara çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere 10 numara sonuçlarını anında aktarmaya çalışalım. Ekranda görebiliyorsunuz şanslı 22 adet numaramız bunlar: 1, 4, 6, 10, 12, 27, 29, 38, 42, 46, 49, 50, 52, 55, 63, 69, 72, 73, 75, 78, 79 ve 80. Bunlar bizim şanslı 22 adet sayımız. Eğer bu numaralardan 6, 7, 8, 9 ve 10 bildiğinizde veya hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde bile 10 numara oyunda ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. 10 numaranın biliyorsunuz kolon bedeli 8 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin kontrolünü yine buralardan gerçekleştirebilirsiniz. Ekranda görebileceğiniz üzere hemen hemen tüm sayı gruplarımızdan sayılar belirlenmiş oldu. Eğer bu çekilişte hiçbir sayı bilemediyseniz 26 lira, 6 bilenler 35 lira, 7 bilenler 207 lira, 8 bilenler 1224 lira, 9 bilenler 11.983 lira kazanırken 10 bilen kimse olmadığı için 879.000 TL'lik büyük ikramiye tutarı bir sonraki çekilişe devretti. Yarın saat 21.30'da çılgın sayısal loto çekiliş sonucu karşınızda olup tüm numaraları teker teker sizlere izah etmeye çalışacağız. 10 numara oyunu biliyorsunuz 1'den 80'e kadar 10 tane sayının seçimiyle oynanıyor. Bunları kendiniz belirleyebildiğiniz gibi makineye de seçtirebiliyorsunuz. Bu videomuzda 27 Aralık 2024 Cuma gününün 10 numara çekiliş sonucuna beraber baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.